Olan tüm arkadaşlarıma da göstermiş oldukları nezaket ve olgunluk için onlara da teşekkür ediyorum. Adıyaman Belediyesi herkesin belediyesidir. O arkadaşlarımızın da adaylarımızın da belediyesidir. Herkesin belediyesi olacaktır. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi değerli hemşerilerim, bundan sonra ayrılacağız. Deprem şehitlerimizin mezarlarına gideceğiz. Onların huzurlarına çıkacağız ve ondan sonra da dönüp makamımıza çalışmaya başlayacağız. Bu süre içerisinde göstermiş olduğunuz olgunluk için, göstermiş olduğunuz demokratik tutum için hepinize yürekten teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bir kez daha, bir kez daha Adıyaman'dan, bir kez daha Adıyaman'dan bütün Türkiye'ye, bütün ülkeye, dışarıdaki gurbetçi hemşerilerimize bir kez daha kucak dolusu sevgilerimizi gönderiyoruz, saygılarımızı gönderiyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Zahmet edip buraya kadar geldiğiniz için, bugüne kadar bizi yalnız bırakmadığınız için herkese teşekkür ediyorum. Bu seçimde sandığa giden, oy veren, vermeyen bütün vatandaşlarımıza, seçim boyunca çalışan gönüllülere, konteyner kentlerde yaşayan bütün halkımıza, her şeyden önemlisi bu memleketin yüreği güzel çocuklarına teşekkür ediyorum. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Allah bizi mahcup etmesin. Biz bu makamda hizmet için, çalışmak için geceli gündüzlü çalışacağız ve inşallah Adıyaman'ımızı hep beraber ayağa kaldıracağız. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bu onuru bize yaşatanlara, bu onuru bu şehre yaşatanlara, bu onuru bize yaşatanlara, bu memleketin sesini duyanlara selam olsun diyoruz, selam olsun.
Selam olsun dostlara, dostlara.
Allah hepinizden razı olsun. Teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.
Evet, çok kıymetli hemşehrilerimiz, bugün Adıyaman'ımızın değişim yolculuğunun başladığı gündür. Bugün bütün ülkede Adıyaman sesinin yankılandığı gündür. Bugün Adıyaman günüdür. Bugün sizin gününüz.